Merhabalar, hoş geldiniz.
Bildiğiniz üzere Tarsus Su Parkımızın 2022 yaz sezonu açıldı.
Evet.
Detaylar nelerdir? Vatandaşlarımız nasıl faydalanabilir? Bize anlatır mısınız?
Haftanın 7 günü günlük girişlerimiz var. Salı günleri kadınlarımıza özel, sadece kadınlarımızı misafir ediyoruz. Cumartesi günleri ailelerimizi misafir ediyoruz. Diğer günlerde karma, her vatandaşımız gelip havuzumuzdan faydalanabiliyor. Bu arada haftanın 5 günü yüzme kurslarımız var. 3 haftalık periyotlar halinde 7'den 70'e yüzme öğretme konusunda iddialıyız. Şimdi biz havuzumuzun her gün günlük analizini kendi bünyemizde yapıyoruz. Haftada bir belediyemizin laboratuvarlarında analizi yapıyoruz. Ayda bir de İlçe Sağlık Müdürlüğü bünyesinde yine analiz yapılıyor. Havuzumuzun suyu içme suyu kalitesinde, kimse endişe duymasın, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla havuzumuzu kullanabilir halkımız. Evet, Belediye Başkanımız Sayın Doktor Haluk Bozdoğan'ın talimatları doğrultusunda eğiten, üreten, kültürlü ve sağlıklı bir Tarsus için var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya da halkımıza hizmet etmeye de devam edeceğiz.
Ömer Şenel, beden eğitimi öğretmeniyim. 17 yıldır havuzumuzda yüzme dersleri veriyorum.
Peki şu an Tarsus Su Parkımızda yüzme öğrenmek isteyen vatandaşlarımız için neler söylersiniz? Bilgilendirme alabilir
Evet, yüzme kurslarımız sabahleyin 8.30'da, 9.45'te ve akşam üzeri 17.15'te ve 18.30'da olmak üzere toplam 4 seansımız var. Gruplarımız 15'er kişilik değerli hocam. Her gün aktif 1 saat ders yapıyoruz. Cumartesi pazar kursumuz yok. Ne yapmamız gerekiyor bununla alakalı? Kurs almak isteyenleri öncelikle buraya davet ediyoruz. Ön kayıt yapıyoruz. Uygun olan seansta 15 kişilik grup oluştuğunda biz sizleri buraya davet ediyoruz.
Kayıt olmak isteyen vatandaşlarımız ne yapabilir?
Vatandaşlarımızı buraya bekliyoruz ön kayıtla alakalı. Burada gerekli bilgileri veriyoruz. Daha sonrasında 15 günlük kursumuzu alıyoruz, yüzmeyi öğretiyoruz hocam.
Kursa geliyorum burada. Kurs bittikten sonra da buraya yüzmeye geliyorum. Bu imkanları sağladığı için Haluk amcaya çok teşekkür ediyorum.
Buraya sürekli gelip gidiyorum. Burada yüzmeyi öğrendim. Teşekkür ederim başkanıma.
Yüzmeyi burada öğrendim. Daha önceden kurslara katıldım. Yüzmeden sonra da kurslardan sonra burayı tercih ediyorum. Çünkü çok temiz bir yer. Başkanıma bu güzel yeri sunduğu için çok teşekkür ediyorum. Kendisine sevgilerimi iletiyorum.
Çok mutluyuz. Yani çok eğlenceli burası. Yüzmeyi öğreniyoruz. Çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Çok eğlenceli bir yer.
Sen neler söylersin?
Yani sıcaklığı üstümüzden atıyoruz. En azından sıcak havalarda. Geliyoruz, serinliyoruz.
Serinliyoruz ve eğleniyoruz. Bize bu imkanı sağladığınız için hepinize teşekkür ediyoruz.
Evet, çok mutluyuz. Yüzmeyi çok seviyoruz. Tarsus'ta iyi ki böyle bir havuz var. Çok iyi ki belediyemize de teşekkür ediyoruz. Yüzmeyi burada öğrendim. Tarsus Su Parkı'nda öğrendim. Kurs güzel geçti. İyi eğlendik. Hem eğlenceli hem güzel. Yazın çok iyi oluyor çocuklar için de.